Yine bir seneyi kapatmaya bir ay kalmışken Supercell'in ani bir kararıyla şöyle bir paylaşım yayınlandı.
Tired of not getting what
Hayır, videoyu izletmeyeceğim ama videoda kısaca şöyle şeyler diyorlardı. Kutular kalkıyor ve kredi diye bir şey ekliyoruz, artık karakterleri şu s**min şeyleriyle alacağımızı açıkladılar. Birçok kişi bu olaya çok üzüldü ve çok sinirlendi. Bu lafım üzülen ve sinirlenenlere, çünkü sizler daha geçenlerde kutulardan bir şeyle çıkmayınca telefonu duvara duvara vurup bağırıp çağırmıyor muydunuz? Ama şahsen ben de üzüldüm çünkü bu oyunlar kutularsız olmazdı. Bunu Supercell de muhtemelen biliyordu ki gelen linçlerden sonra Supercell dedi ki sokarım kutusuna, kaldırıyoruz ağlıyorsunuz, ekliyoruz ağlıyorsunuz, alın oyuncak diyerek bize yıldıza benzer bir şey verdi. Peki kutular mı daha iyi yoksa yeni gelen star hediyeleri mi? Dürüst konuşacağım, kutular pek de bir şeye yaramıyordu, neden mi? Kutulardan sadece aksesuar, yıldız gücü ve karakter çıkıyordu. Yeni gelen star hediyeleri ise aksesuar, yıldız gücü, kostüm, karakter, emojileri ve karakter çıkma ihtimalleri vardı. Ayrıca bunların yanında altın, güç puanı, profil simgesi ve hypercharge. Ayrıca Supercell eski sıkıcı kutu açma mantığını yenilemiş ve artık her bastığında kutunun enderliği artıyor ve içindeki ödüller katlanarak artıyor. Ve ayrıca eskiden günde en fazla iki mega kutu alabiliyorduk ve onlardan da hiçbir çıkmazdı. Ama star hediyelerinde günde en az üç tane alabilir ve illaki bir şeyler çıkabilir. Peki kutular geri gelmeli mi? Hayır.